Aspire et. Bir göreyim, bir görebilsem kapatacağım. Klip setini de aç. Kanama durdu. Oh! Of! Tamam. Tamam hadi biraz durun. Biraz durun, birazdan devam edeceğiz.
Sıçtırma kanamana. Kalbi duruyor, kalbi. Ne yaptın? Bir yere fazla mı baskı yaptın? Hasar mı verdin? Ne oldu? Atropin getir çabuk.
Tamam hocam.
Hadi, hadi, hadi. Çabuk, çabuk, çabuk. Atropin hazırla.
Getiriyorum.
Çabuk getir şunu be! Adrenalin hazırla. Beş dakikada bir yapılacak. Hemen şimdi bir tanesini yap. Çabuk, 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 çabuk. Nilgünleri çağır buraya gelsinler hemen.
Hemen hocam.
Tamam, güzel. Tut, tut öyle, tut öyle. Tut, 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 tut. yüz elliyi ayarla. Fibrilasyon, fibrilasyon defibrilatörü getir çabuk.
Getiriyorum.
Getir onu, getir. Yardım et, pozisyonu değiştireceğiz. Hazır mı? Hazır. Çak! Pozisyona getir, getir pozisyona. yüz elliyi ayarla, çabuk. Ayarla. Hazır mı? Hazır. Çak! Olmadı, bir daha yüz elli, hala yüz elli. Çak! Bak oraya bana bilgi ver, bak oraya bana bilgi ver. üç yüz altmışa getir. Getir. Hazır mı? Hazır. Çak! Yok, olmadı. Masaja geçiyoruz. Tut öyle, tut öyle. Tamam, ver çocuğu bana. Tamam. Hadi bakalım. Yok öyle.